Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in geçtiğimiz günlerde Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras'ı ziyareti sonrası yaptığı sert konuşmayı sosyal medya hesaplarında paylaştı. Belediye hizmet binası önünde toplanan kalabalığa hitap eden Özel, hükümetin ekonomik politikalarını ve özellikle yandaş müteahhitlere sağlanan vergi aflarını sert bir dille eleştirdi. Özel, hükümetin kur korumalı mevduat sistemi ve vergi aflarıyla halkın sırtına yük bindirdiğini ifade etti. Kur korumalı mevduatla halkın cebinden alıp zenginin cebine para koydular diyen Özel, 660 milyar liralık vergi affıyla sadece yandaş müteahhitlerin kayrıldığını belirtti.
Para yok diyor. Bakıyorsun geçen sene vazgeçilen gelir vergilerinin toplamı 660 milyar. Kimden affediyor? Beşli çeteden affediyor. Otobanları yaptırdığı yandaşlardan affediyor. Tünelleri yapanlardan affediyor. Efendim havaalanlarını yapanlardan affediyor. Kamu müteahhitlerinden affediyor.